Herkese merhabalar. Ben Kaan Usta. Bugün işlemimize sorularımıza başlayacağız. Taklitler aslını yüceltir. Boş vaatlerle kapınıza gelmeye çalışan ustaları kapınıza çağırmayın. Bu tarz kapılarımız özel kapılardır. Kale, Dortek, Diarra, ondan sonra Star kapılarımız bunlar özel üretimdir ve güçlü ve güvenlikli kapılardır. Bunları işlemleri yaptırmadan önce lütfen ustanın referanslarını, yaptırdığı işlemleri, videolarını isteyin. Deneyimli olduğunu öğrenin. Kapımızda şöyle bir sorunumuz var. Şu an kapımız sallanıyor. Birinci turdan sonra kilitlenmiyor. İşlemimize başlayıp sorunları çözelim. Evet, bir kapımızda da işlemlerimizi bitirdik. Kapımız sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Daha öncesinde kapımız sadece bir tur kilitlenirken şimdi ikinci turunu, üçüncü turunu dönüyor ve sorunsuz bir şekilde artık açılıp kapanıyor. Kapımızın karşılık ayarları, menteşeleri, bütün ayarları yapıldı. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor artık. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.